Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hole in the Wall oynuyoruz. Bayağıdır böyle videolar çekmiyordum. Çok özlemişsinizdir eminim. Yeni avatarla sizlerle birlikteyim. Evet, şimdi ilk önce takımımızı belirleyelim. Gidelim gidelim. Koş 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 koş. Hadi bakalım. Yes, kırmızı. Tam da kırmızı takım kazandı yazmıştı. Şimdi buradan bir tane oyunun amacını söyleyeyim. Şimdi buradan bir tane duvar geliyor. Biz bu duvarın üstünden geçmeye çalışıyoruz. Yani zıplayarak işte öyle. Sıra birilerine gelecek. Türk varmış. Neyse. Şu an bu kız yapabilecek mi? Tik taki. Evet. Devam ediyor. Hadi. Aa, görmedim. Yapamadı. <laughs> Tik taki kaybettin. Şimdi sıra ben olsun. Ay, benim üstüm değişmiş. Ama neyim? Ben neyim acaba? Ben sarıyım. Okey. Kalp var. Bu kişi çok zorlanacak burada. Bence. Kalpten geçmesi lazım ama geçemedi. Essela essela. Evet. Ay. Topu niye oraya attınız ya? Heh. Hadi benim takım hadi. İnşallah kazanırsın. İnşallah inşallah inşallah. Çok kolay. Çok kolay. Kesin yapabilir bunu. Yaptı bile. Uhu. Biz 10'uz. Diğer takımlar 0 şu an. Yeah yeah yeah. Yeah, yeah, yeah. Şimdi Ecrin'i inşallah kaybedersin. İnşallah, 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 inşallah. İnşallah. Biz şu an 10'uyuz. 10'uz. Evet. Hadi bakalım. Ah. Az benim sevinmem gerekmiyor muydu ya? Böhmem size. Evet, ben bu aralar bunu taktım. Neymar. Neymar. Hadi bakalım. Piyano. Evet, hadi. Geçemezsin. Geçti ya. 10-10 şu an. Maviler mavi, sarı 10. Kırmızı 0. Tamamdır. Küfür etme ya. Ya küfür ediyor. Ben şimdi bunu nasıl sansürleyeceğim? Öf.
Neyse hadi. Geç geç geç. Geçtim. Tamam. Biz 20'yiz. Evet, biz 20, mavi 10, kırmızı 0 şu an. Evet. Ben mi? Ya ben hiç yarışmadım ya. Ben de istiyorum. Banana. Bana ne? Banana. Üstüme çıkma. Evet, hadi bakalım hadi. Oh, geçemedi. Ay. <coughs> Evet. Hadi bakalım ben. Ya ben hiç gelmedim. Bu nasıl şans? Evet hadi. Hadi kaybet hadi. Yapacak ama inşallah kaybeder. Yaptı ya. Öf. Bu arada yeni yüzüm nasıl? Roblox yeni çıkarmıştı. Hadi bakalım ben. Yes, ben oynuyorum. Hadi bakalım takım kazanmasını sağlayacağım. Yani inşallah sağlarım. Bunu dalış. Yay! Aa. Huhu! Aa, burada taklattım. Evet. Tamamdır. Ay üstüme top geliyor ya. Atmayın abi şu topları. 7 artı 7 14. 7 kere 7 14. Kere değil aslında. Neyse. Hadi bakalım kazandı kazandı. Aa, uçacağım. Ben bug buldum. Biliyordum zaten de. Şimdi yapayım dedim. Bakın topu suya atınca ve onun önünde durup duvar gelince zıplıyorsunuz. Çok iyi. Sonra uçuyoruz. Kırmızı takım inşallah kaybedersin. He he he. Tamam hadi zıpla zıpla zıpla. Aa, niye öyle oldu ya? Tik tak'i geçti. Evet. Neyse ben şuraya durayım. Maviler inşallah kaybedersin. Sıra sizde. Hadi kaybet kaybet kaybet. Kaybet. Şuradaki kişiler kavga ediyor ya. Öf, ben şuraya geçeceğim. Woohoo! O beni attı. Woohoo! Aa ben. Hadi bakalım. Bu arada biraz hastayım, özür dilerim. Portakal, elma, muz. En sonunda. Yuhu! Kazandık.
Yes. Şuradan olur mu? Ay, attı yine. Sarı takım kazandı. Biz 50'yiz, onlar 40, diğeri 20. Huhu. Arkadaşlar, benim gitmem lazım. Neyse, hadi bay bay.